Değerli basın mensupları, değerli meslektaşlarım, saygıdeğer halkımız, on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde milletimize karşı yapılmak istenen hain darbe girişiminin seneye devriyesinde Türkiye Hukuk Platformu olarak darbeye karşı hukuk, hukuk başlıklı basın bildirimi okuyorum. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde milli iradeyi yok sayarak demokrasinin ve cumhuriyetimizin tüm kazanımlarını ortadan kaldırmayı hedefleyen T S K içindeki azınlık bir grup tarafından darbe girişiminde bulunulmuştur. Siyasi tarihimiz askeri darbe ve sıkı yönetim uygulamalarıyla doludur. Bu darbelerde ülke dışından da örtülü destek alındığı bugün herkesin malumudur. Ülkemizdeki bu son darbe girişimi ise ülke dışından aleni biçimde büyük destek görmüştür. Ancak ne mutlu ki milletimizin siyasetinden bürokrasisine ve sivil toplum örgütlerinden halk katmanlarına kadar bütün kesimleri tek yumruk olup darbeyi destansı bir şekilde engellemiştir. Bizler hukuk dünyasının temsilcileri olarak her zaman ve her mekanda on beş Temmuz kanlı darbe girişimine karşı durduk. Durmaya da devam edeceğiz. Ülkemizdeki istikrarı ve huzuru bozmayı hedefleyen açık ya da gizli tüm hesapların karşısında demokrasiden, hukuktan ve millet iradesinden yanayız. Yürüttüğümüz ve yürüteceğimiz bütün faaliyetlerde ülkemizdeki farklı toplum kesimleri arasında herhangi bir ayrım gözetilmeksizin sivil iradenin, demokrasinin, hukukun, toplumsal barışın, birlik ve bütünlüğün güçlendirilmesini amaçlamaktayız. on beş Temmuz kanlı darbe girişimine aktif bir şekilde katılan veya bu darbeyi azmettirenlerin uluslararası hukuk çerçevesinde iadeleri konusunda ulusal makamlarımıza desteğimiz tamdır. Bu noktada dost ve müttefik olduğunu her fırsatta vurgulayan ülkelerin Türkiye'nin verdiği demokrasi ve hukuk mücadelesine katkı sağlamaları ve darbe girişimini gerçekleştirdiği hususunda en küçük şüphe bulunmayan FETÖ terör örgütü yönetici ve üyelerini ülkemize iade etmeleri elzemdir. Aziz milletimizin iradesine ve iradesini temsil eden kurumlara ve makamlara karşı yapılan bu hain saldırı karşısında sokaklara çıkarak ülkesi, milleti, devleti ve bayrağı uğruna kendisini feda etmesi tarihteki mümtaz yerini almıştır.
Bu vesileyle on beş Temmuz darbe girişimini tekrar lanetliyor.
Adaleti uygulayanlar da adaletsizlik varsa cinayet tecelli etmez.
Bu vahim hadiseyi gerçekleştirenlerin hukuk çerçevesinde hak ettikleri cezayı almaları için darbe davalarının takipçisi olacağımızı ve milletimizin sivil iradesine saldırı niteliğinde olan her türlü girişime karşı duracağımızı bir kez daha ilan ediyoruz. Türkiye Hukuk Platformu.